Arkadaşlar, bu hafta size balık kılçığı adlı çizgi çalışmamızı yapacağız. Bakın, ben önceden hazırlamıştım. Ve şimdi hep beraber bu küçük noktaları birleştirelim bakalım. Çizgileri birleştirelim. Hadi bakalım. Evet çocuklar, kesik çizgilerin üzerinden geçiyoruz. Bakın, bütün noktaları birleştirdim ve balığımız yavaş yavaş tamamlanıyor. Evet, bütün noktaların üzerinden geçiyorum. Evet, balıklarımız hazır. Haftaya görüşmek üzere çocuklar.